Ben Şefik Usta, bugün sizlerle birlikte Kral'a görüyoruz. Yanımda e, Pisleriz kanalından Raif var. Merhaba Raif.
Merhaba Şefik abi.
Hadi bakalım başlayalım.
Ananı başını adam.
Sol üstte gelin.
Sol üst. Tamam geliyorum ama şu adam bana V atmasa sevineceğim, yes.
Ee, hadi bakalım.
Sol üste doğru geliyorum ama hiç yem bulamıyorum.
Oha be, adama bakar mısın?
Kral Agario nokta com beni yeme lütfen.
Beyinsiz oyuncu iki kim? Aha, Ahmet'in gitti yerine.
Ben so sol üste geliyorum. Kim geldi?
Tamam aynı. Ben de geliyorum. Samet sen neredesin?
Sol üstte.
Bu video kaç dakika olsun aga?
Kanki istediğin zaman bitirelim. Beyinsiz oyuncu iki kim?
Takım Ahmet var. Anne Kral Agario nokta com Oğuz kim?
Beyinsiz oyuncu ikiler ne yapıyorsunuz burada? Cicikler.
Kanka besle bakayım bizi Sa- e, Samet hadi.
Dur. Dur.
Ananı.
Kaçın.
Beyinsiz oyuncu normal
Ah. Gelin gelin. Bunlar biziz. Alın besleyin, ortaya atıyorum.
Besleyin beni. Beni besleyin.
Lan bunu ver bana. Sen benim oğlum pis.
Kaç kaç. Beni besleyin, adamı yiyin. Beni besleyin.
Hadi besleyelim e, Samet'i.
Adamı yiyorum, adamı yiyorum, adamı yiyorum.
Lan salak o benim.
Lan beni besleyin.
Sen misin?
Beyinsiz oyuncu biri besleyin. Arkanızdakini yiyecek. Verin.
Abi be, be, bu ye, Bay Lord kim? Abi beni yiyor Bay Lord.
Onu o bizden değil, bana parça verin, onu yiyeceğim.
Oğlum ne heyecan yaptık.
Ya aferin ya.
Abi öldüm ya.
Lan
Olmaz.
Beyinsiz oyuncu iki beni besle.
lan beyinsiz oyuncu iki beslesene şeyi.
Şuna dalayım.
Abi ya. Olmaz böyle şey.
Ananı avradını.
Ya adama gitti parçalar ya.
<laughs> Abi ya çok komik.
O kadar büyümüştük ya.
Yine sol, sol üstte toplanıyoruz beyler yine.
Ananı avradını.
Ee, benim oğlum o.
Tamam.
Arkamızda adam var.
Anneni avradını.
Ananı öldüm ben. <laughs>
Oğlum çok heyecan yaptım lan.
Aynen.
Arkadaşlar e, Raif'in kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz.
Benimkinde de onunki. Ay o Sonic kim? Ay Sonic. Abi Sonic'i hiç sevmedim ben.
Abla beyinsiz oyuncu iki beni beslesene biraz.
Abi ki P C'de diye ad yok mu hiç lan?
Ahmetcan besle beni.
Beyinsiz, beyinsiz, beyinsiz oyuncu bir kim?
Besle beni. Gençler sol üste gelebilir misiniz?
Ben geliyorum şu an, arkamda adam var.
Oğlum heyecan yaptım lan.
Oo, King Kong'u buldum. <laughs> V G, V atacak bana. Ay V işte yiyecek işte, space atacak.
Raif videoyu kaç dakika tutalım?
Bilmiyorum kaç istiyorsan olur. <laughs> Ya adama gitti.
İki. Al şunları.
Neredesin?
Kaç dakika?
yirmi dakika da.
Ya benim için ben de seni ben kırk dakikalar kırk dakikada tutarım ama.
Aynen. Şimdi neredesin?
Geri zeka.
Neredesin?
Gençler sol üstteyim, siz neredesiniz?
Abi neredesin? Sizi, seni gördüm.
Ahmet sen gelsene ya.
V at bana, V V. Ge- ge- beyinsiz oyuncu.
Lan gerizekalı aynı boydayız.
Beyinsiz oyuncu. V at.
Lan salak aynı boydayız. Hadi gelin gelin gelin. Gelin.
Geliyorum.
Bes besleyin beni, alayım şunu. Besleyin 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 beni.
Besle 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 besle. Oha. Abi yanlış kişiye bak.
Besleyin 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 alayım şunları. Lan besle Ahmetcan, Ahmetcan gir içime.
Of ya, olmaz böyle şey.
La beyin oyuncu bir besle beni.
Abi ölüyorum ben iki dakikada. İki...
Geçemiyorum. Arkamda adam var. Gelemiyorum oraya.
Of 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 of. Gel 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 Allah'ına gel. Oley be.
O adamla ben takımım, onu yeme. <laughs>
Öldüm öldüm.
Baylord gel. Baylord gel. Ağzına sıçtımın.
O seni yiyecek birleşirse.
Koşun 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 koşun.
Ama birleşirsen ben de onu yerim.
Kaç Şeker kaç. Önce o birleşiyor ama.
Beyler sol üste gelin beyler beyler.
O bir saatten beri şey. Ben onu yiyecektim. Niye işimize karıştın? Takım olduk onunla.
Be-
Bana parça atacaktı, yiyecektim.
Beyler sol üste gelin.
Ananı satayım yiyecek beni. Yiyecek beni. Bayram.
Oh, Venus kim? Venus kim abi? Abi Venus V atma bana. Ay şey işte space atma sakın. Sol üstte misiniz beyler?
Sol üstteyim hem de götüm yani ucuda.
Tamam çabuk.
<laughs>
Venus beni yiyecek. <gasps> Abi sol üstte demiştiniz hani. Abi öldüm ya.
Lan sol üstteyiz zaten.
Yoksunuz oğlum. Bay, Bay Lord var. Aa sizi şimdi gördüm.
Size mi Baylord'un ağzına? Gel gel gavat evladı.
<laughs> Bay Lord'u öldü.
Gençler besleyin beni de Baylord'u alayım. Besleyin beni.
Ben şu an
Baylord bölündü, koş.
Besleyin beni.
ben ben
Biri yok ki yanında. Dal ortadan. Aa bak ben geldim. Dal ortadan. Beni besle ben yiyeyim diyeceğim de sen.
beyler beyler sol üste gelin.
Gel gel ağzına sıçtım adamı gel.
Sol üste gelin.
Baylord gel, Baylord gel, Baylord ne olursun gel.
<gasps>
Gel.
Baylord dur.
Hayır be, plakayı alamadım.
Ops. Ops dur. Önünü kesiyorum.
Alırım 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 bebeği alırım. Besleyin beni.
Ben yokum oğlum.
Besleyemiyoruz.
Besleyemiyoruz çünkü yanında değiliz. Dur sana doğru geliyorum.
Ya Venus git şuradan ya.
Venus'u ben de sevmedim ya.
Peşimden koşturuyor şu an. Küçücük bir şeyim zaten. Ne yapacağım?
Aha adam lakta kalmış. Öldüresim var. Ölmüyor. Abi ya laktan çıktı. Keşke hala lak.
Gel gel Baylord gel, Baylord gel.
Abi beyler gördüm. Beyinsiz oyuncuyu gördüm. Bana V at bana beyinsiz oyuncu.
Ananı avradını sikeyim. La oğlum dur da bir öleceğim. Ama, amına koyayım öleceğim.
Kaç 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 kaç. Oha öldün öldün. Ya şu Baylord işimizi kızdırdı.
Oğlum Baylord'u kızdırdık amına koyayım. İlk başta sikecektik onu ama.
<laughs>
Lan sohbeti gizliyorum
Baylord'a niye V at?
Beni yemesene.
amına koyayım.
Onunla takım olacağım, onu yiyeceğim. Takımdın zaten. Beyinsiz oyuncu sıfır benim işimi bozdu.
Beyinsiz oyuncu. Beyinsiz oyuncu.
Al P C derisi, al amına
<laughs> Sağ ol. Eyvallah. O, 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 o şeyleri alıp bana yeniden at. Aa, Team Please Tour var. Adamı öldüreceğiz.
Gençler ooo anamına korum. Ben P C derisi.
Oyun keyfi ne lan?
Lan oğlum beslesenize beni, alalım şunları.
Al. Şu oyun keyfini al.
Oyun keyfi gel gel, ağzına sıçtımın adamı gel. Besle beni Raif, Raif besle beni.
Tamam besleyeceğim dur. Abi dur. Oha bana geliyor bu e, oyun keyfi.
Raif gel içime, Raif gel içime.
Al besledim. Öldür. Öldür. Besliyorum. Abi öldüm sana al işte. Hadi be bekliyorum. Bir dakika beyler.
Oha Adem diye biri var, sıçtık ağzıma.
Kanka kaç dakika olmuş?
beş dakikadan gidiyordu en son baktığımda.
Dur oğlum. Yanlış tuşa bastım. Kaç, kaç dakika şu an video?
Neredesin? Tamam.
Oğlum bakamam şu an, peşimde adam var. Peşimde amına kodumun kalta.
Tamam koş.
Aa, beyinsiz oyuncu.
Samet gel alayım iki üç parçanı.
Oy adam adam adam. Ba Bay Lord var beyler. Bay Lord iki.
Sıkıştırdılar seni. Şevki abi.
İçime girin.
Neredesin? Neredesin?
Semih gider misin?
Oğlum lan kapat şu mikrofonunu.
Anne tablette de annesi var. Onu aç.
Neredesiniz oğlum?
Sağ, sol üste doğru gidiyorum ben.
Ben sol üstte az önce uğradım. Bay Lord iki vardı, bir de normal Bay Lord. Oha oyun keyfi. Kral oyuncu da var.
Oley be.
Ne oldu, Bay Lord'u mu aldın?
Yok yok, Baylord'un ağzına sıçtım ama birazdan.
Ben sol üstteyim.
Salak ya. Of şu grubu yersem var ya.
Sol üstteyim ben şu an.
Gelin gençler, gelin babanıza, babanıza gelin. Kaçışınız yok oğlum. Oyun keyfi gel.
Aa Clay. Aa kral oyuncuyla team olduk tamam.
Oğlum beşinci sıradayım. Baylord, Baylord altıncı sırada. Baylord yeme şansım var.
Kral oyuncuyla team oldum ben.
Baylord gel. Gel bebeğim bebeğim gel.
Şimdi kral oyuncuyu ben kandırıyorum şu an.
Baylord gel. Baylord gel. Baylord gel. Gel bebeğim gel.
Aa, Baylord
Ya gençler beslemeyin de şu Baylord'u alayım ya.
Aa! Öldüm. <gasps> Beyler.
Şu Baylord'u almam lazım.
Baylord'u alamazsın kesin.
Oğlum alma alma şansım var. Yakaladım be.
Arama bir.
Baylord gel. Gel babana be. Ba üçüncü sıradayız.
<laughs>
Gel babana be.
Beyinsiz oyuncu bana biraz yem atsana. Sa sol sek.
Dur dur o Baylord. Baylord'u komple alacağım. Onun ağzına sıçacağım mı çocuğum ben? Amına kodumun kaltağını ya.
Şimdi Baylord'u alırsın. yedi yedinci olmuş.
Oğlum üçüncü oldum. Baylord'un bir, bir parçasını attım ağza.
Aa. Tim tim.
Gelin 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 gençler gelin. Gelin. İki besle beni de şu destroy alalım.
Beyinsiz oyuncu.
Ananı sikeyim çok büyüdüm.
<laughs> Besleyeyim mi seni?
Yani besleseniz iyi olur.
Oha oha. Baylord iki. Of.
Ya amına koduklarım o Baylord'ların var ya hepsinin anasını sikeceğim ha.
Baylord iki bölünmüştü, öldürüyordum. Abi ya Baylord'u öldürüyordum ya.
Video video dok video dokuz dakikadan gidiyor yani on dakika olacak az sonra.
Tamam. Abi Baylord'un ağzına ben edeyim.
Gel gel Red Kit gel Red Kit gel gel babana gel babana.
Beyinsiz oyuncu. Abi beyinsiz oyuncu ya. Of. Abi beyinsiz oyuncu ikiyi öldürdü.
Pardon gençler pardon. İkinci sırada amına koyayım mikrofon düştü.
<laughs> Kanka.
He.
Neredesin, bana yem at.
Oğlum ikinci sıradaydık lan. Zaza dayı geçti bizi yine.
Kaçıncısın?
Beyinsiz oyuncu.
Üçüncüyüm şu an.
Beyinsiz oyuncu.
Arkadaşlar şu an video şans herhalde.
Beyinsiz oyuncu.
Bayağı bir geliştik. Sağ üstte gelin gençler.
Sağ üstü mü, ben sol üstte gidiyorum.
Ay işte pardon sol üst.
Of tövbe bismillah tövbe tövbe.
Allah! Kadir çekimi yedim geldi beni yedi.
Ne oldu?
Hayır yeme ya.
Ay abi yiyemedim be. Ahmet Aga, Ahmet Aga diye biri var.
Baba babam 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 gel babam gel. Gel babama gel. Babana gel. Babana gel yavrucum. Amık lava.
Beyler sol üste gelin.
Sol üstteyim zaten, siz neredesiniz?
Geliyorum, dur az kaldı.
Baylord dileniyor.
Geldim geldim. Abi beyinsiz oyuncu beni besle.
Ananı sikeyim gidin lan.
Beni besle, beni besle. Beni besle.
Am az durun besleyeceğim lan. Al tamam al.
Lan beyinsiz oyuncu iki dur.
Gençler geliştiniz değil mi bayağı?
Geliştim ben ama senden küçüğüm. Şu an ben on dördüncü sıradayım.
Ee, bir
Ben on dokuzuncuyum. Lan niye beni
Baylord iki kim lan? Gel gel ağzına sıçtım çocuğu gel.
Baylord iki diyor.
Ahmet'e sıkıştır onu. Ahmet'e sıkıştır onu.
Abi kaçtı.
Ahmet'e sıkıştır onu alırsın.
Kaçtı kaçtı. Oh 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 Baylord iki gel.
Gel ağzına sıçtım çocuğu. Yi bölün bölün bölün.
Bölüneyim mi ona?
Ya of bırak.
Bölündüm.
Yedi.
Yes.
Gel bir parçanı alayım mı? Vereyim sana yine gel gel.
<laughs> Al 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 parçamı al.
Eyvallah.
Ahmetcan gel.
<laughs> Hay hay hay.
Uf gençler ama müthiş sarıyor değil mi?
Aynen dokuz dokuz olmuş.
Samet. Samet.
Efendim.
Ay Şerefi, Şerefi,
Neredesin?
Geziyorum.
Şerefi.
Az dur. Ama bak gen...
Ay Yavuz atayım, Yavuz atayım.
Lan hepin... Be... Ya gençler besleyin beni, besle beni, besle beni. Besle, besle, besle beni. Besle beni.
Nereye?
Besle, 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 besle.
İçime gir Samet, içime gir.
İçine girdim ben.
Ahmetcan, Ahmetcan gel içime gir, Ahmetcan gel içime gir, Ahmetcan gel içime.
<laughs> Hadi Şeref, hadi.
Ahmetcan gir içime.
Ay Şeref diyorum. Öldürdün mü?
Ananı sikeyim. Lan oğlum, lan Şeref'le aynı boyda, anasını siktimin çocuğu.
İçine, ya Şeref'in içine girdim yanlışlıkla.
Ya gençler gelin içime girin, sağ üst, sol üstte çabuk.
Tamam, çabuk geliyorum, bekle, yükleniyor. Abi sol üst.
Onu koy.
Hem yem alıp hem yem yiyip hem de sol üstte geliyorum beyler.
Hadi gençler hadi.
Çok iyi iş. <gasps> Ananı işte. Finish.
Baylord gel, Baylord gel, Baylord babana gel. Lan Şeref salağı yiyemeyeceksin beni, niye boşuna çabalıyorsun?
Şu şu var.
Red git, red git.
Şeref üçüncü, sen dördüncü olmuşsun aga.
Ananı sikeyim, gel gel. Beyinsiz on şey gel Şeref ananın amcı. Lan az bir şey sonra Şeref'i yiyeceğim gençler. <coughs>
Hı.
Sen sen e, şey üçüncü sıradasın.
Boğazım kurudu.
Sol üstteyim ben.
Gençler hadi. Hadi besleyin beni.
Sol üstteyim ben.
Neredesin?
Abi beyinsiz oyuncu iki ben. Benim Raif.
Sol üstten aşağı doğru iniyorum.
Ya beyinsiz oyuncu ikiye bir şey söyleyin.
Lan sol üstten aşağı doğru iniyorum çabuk.
Sol üstten aşağı mı?
Gelin içime girin hepiniz. Aha sıkıştı lavuk, patlayacak.
Aha girdi. Abi Şeref'in içine giriyorum yanlışlıkla.
Ama sen geri girsene içime.
<laughs>
Ya siktirin gidin ya. Kimin içine girdiniz?
Aha ben Şeref'in girdim yanlışlıkla.
Ama aynı boyda Özgür Toş'la ya. Ya gençler besleyin beni biraz da.
Oğlum beslemedik mi? Besliyorum şu an senin olduğun
Aha geldim.
Ananı yer beni. İçime girin, içime girin.
Giremiyorum. Ha o tarafa git. Girdim.
Tamam aynen gel gel. Gel buluşalım orada gel. Gel.
Geliyorum dur. Sol üst köşede mi buluşuyoruz?
Aynen sol üstte. Gel gir içime. Gir içime Samet.
Girdim daha demin.
Abi kral agar nokta com arkamda.
Aa Zaza dayı. Ananı sikeyim Zaza dayı.
Neye düş?
Oğlum Zaza dayı beşimizde.
Sol üstü geldim ben. Beni bes... Aa Zaza dayı. Zaza dayıyı gördüm, altındayım.
Gençler beni besleyin.
Besleyeceğim dur. Oha abi ben seni besleyemem burada, Zaza dayıyı falan besledim.
Oğlum çok kötü lan.
Abi iki oha iki kişi seni şey yapmış. Sıkıştırmış.
Şu Mars'ı falan.
Abi içine gireceğim. İçine giriyorum. İçine giriyorum.
Gir.
Girdim. Girdim içine.
Helal.
Ama Zaza da her da yer beni.
Aynen. Zaza dayı ikinci. Aa sol üstün, sol üstte doğdum.
Ha çabuk gel, çabuk gel. Aa kral agar nokta com gel içim. <coughs> Ne yapıyorsun amca, ne yapıyorsun?
<gasps> Abi kral agar nokta com beni gördü.
Gençler şey patladı. Zaza dayı ile ben kaldık büyük. Üçüncüyüm ben.
Beyinsiz oyuncu bana şey versene.
Ya ne?
Aa gittin lan.
Ben de gittim.
Sen gittin sen.
Oğlum ne oldu ama?
Yeşile çarpınca direkt otomatik baştan başlatıyor.
Ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar.
Of burada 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 bitirelim. Evet arkadaşlar bu, bu kadar da iyi günler oyunlar. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, açıklama kısmında e, kan- şeyin kanalının linki olacak arkadaşlar. Ee, neydi onun ismi? Şevki abinin. İyi günler oyunlar. Hoşça kalın.
Arkadaşlar aynen öyle. Kanalda açıklamasında onun linki olacak. Onda abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.